Ve sevgili izleyicilerimiz, Konya'dan kaldığımız yerden turumuza devam ediyoruz. Tüm işletmelerimizle birlikte size çok keyifli programlar hazırlıyoruz. Yanımızda yine bir kadın girişimci olarak Ayşe Hanım bulunuyor. Butik alanında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bakalım bu alandaki hizmetlerimiz neler, Ayşe Hanım'dan hep birlikte öğrenelim. Ayşe Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, teşekkürler. Siz?
Teşekkürler. Biz de çok iyiyiz. Buradaki faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi, ürün çeşitliliklerinizi hepsini konuşmak istiyoruz tabii ama biz öncesinde sizi biraz tanıyalım. Bize anlatır mısınız kendinizi?
Ben Ayşe Tetik, Konya Meram doğumluyum. 4 çocuk annesiyim aynı zamanda. Gençlik dönemimden itibaren zerafeti ve şıklığı her daim ön planda tutarak kendimi her daim huzurlu ve mutlu hissetmemi sağladım. Buna dayalı yıllardır sahip olmak istediğim kadın giyim mağazamı açarak zerafeti ve şıklığı benimsemiş bayanlarla buluşturmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyim.
Zaten zarafet ve şıklıktan sizden de belli oluyor gerçekten Ayşe Hanım. Yani izleyicilerimize de bunu bu şekilde ispatlamış oluyoruz. Gerçekten yanınızda sönük kaldık. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Tabii kadın girişimcisiniz. Böyle bir işletme açma kararı, iş fikriniz nasıl ortaya çıktı?
Dediğim gibi yıllardır zerafet ve şıklık benim için çok önemli bir noktaydı. Yani giyimimde bunu hep ön planda tutmuştum ve kıyafet, kıyafet tasarımı bunlar hep hayalimde olan şeylerdi.
Hayalimizi gerçekleştirip butik açma kararında bulunduk aslında.
Aynen. Bulunduk ve ilerleyen süreçte tasarımlarımla da yine bayanlarımıza hizmet etmeye devam edeceğim.
Konya halkına hizmet gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Burada gerçekten spordan tutalım, klasiğe, klasikten tutalım, abiyeye, abiyeden ceketlere, yani her kesime hitap edebilecek kıyafetlerimiz mevcut. Yelpazeniz gerçekten de çok geniş. Üstelik yazlık kıyafetlerimiz de mevcut. Bunları tabii Ayşe Hanım'dan da biz dinleyeceğiz ama Konya'da ne kadardır faaliyet sürdürüyorsunuz? Yani ne kadar zamandır açık butiğimiz?
8-9 aydır yaklaşık açığız burada.
8-9 aydır burada tek başımıza işletiyoruz. Aynı zamanda güçlü dev bir kadroyuz kendimizde. Ayaklarımızın üstünde duruyoruz. Ne kadar güzel.
Tabii ki de.
Peki faaliyetlerimizi aktaralım biraz, izleyicilerimize açalım. Tüm modellerimizden, şıklığımızdan, nezaketimizden, zarifliğimizden, her kesime hitap eden bu kıyafetlerin özellikleri nelerdir ve ne tarz kıyafetlerimiz mevcut burada?
Genelde her tarza hitap eden kıyafetlerimiz var. Yani klasik model pek fazla yok. Şık ve zarif olan her tür kıyafet var. Kumaş tasarımı, kumaş kalitesi yüksek olan özellikle. Nasıl söyleyeyim? Yani mağazamızın hedefi aynı zamanda şöyle söyleyeyim. En kaliteli, en kaliteli ve en uygun fiyatla bütünleşen ürünlerimizi en güvenilir ve hızlı bir şekilde müşterilerimizle buluşturmak. Bizim asıl amacımız bu. Öyle söyleyeyim.
Ve buna dayalı olarak da müşterilerimin bana olan memnuniyeti benim en büyük motivasyon kaynağımdır.
Müşteri memnuniyeti tabii bizim için de her zaman önemli diyorsunuz.
Tabii ki de. Aynen öyle. Yani kaliteli ve uygun fiyatlı ürünleri müşterilerimle buluşturmam ve onların memnun olması, memnuniyeti benim için en büyük motivasyon kaynağı.
Ürünlerimizin kalitesine de değineceğiz elbette ama biz işin mutfak kısmı dediğimiz arka platformda da sizinle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İstiyorum ki bu gerçekleştirdiğimiz sohbeti bir de izleyicilerimize buradan aktaralım ve sormak istiyorum. Pazar yerlerinde de satışlarımız mevcut. Amazon'da da işbirliğimiz var demiştiniz. Trendyol'a da üye olacağız. Oraya da bir
Yok, Trendyol'da, hepsi burada da ve Çiçek Sepeti'nde var. Amazon'a giriş yapıyoruz şu anda.
Amazon'a giriş yapacağız.
Evet.
Peki Türkiye'nin 81 iline ürün gönderebiliyor muyuz?
Tabii ki de gönderebiliyoruz.
Yurt dışına
Yurt dışına Amazon Avrupa'yla açılacağız. O da en kısa sürede.
kendi tasarımınızı çizim haline getirip kendi üretiminizi de aslında siz yapmak istiyorsunuz buradaki modeller eşliğinde. Bu tasarım projenizi izleyicilerimize aktarabilir misiniz Ayşe Hanım?
Evet, en kısa sürede bu tasarım projemi devreye sokacağım. Neden? Çünkü ben yıllardır bu konu üzerinde düşünüyorum. Çünkü çevremdeki insanlar benim kıyafetime, tasarımıma, kombinlerime gerçekten hayranlıkla bakıyorlar. Ve butiğime gelen müşterilerim benim her çizgide ve her tonda kıyafetime hayran kalıyor. Yani her insana uyumlu kıyafetlerim olduğu için nasıl başarıyorsun diye bana soruyorlar. Ben de bu tasarım işine girmeye karar verdim. Çünkü gerçekten bunda da benim bir maharetim olduğunu keşfettim ve bunu ortaya çıkarmak için ilerleyen süreçte çalışmalarıma başlayacağım.
Gerçekten sizi tebrik ediyoruz. Öncelikle hayalimizi gerçekleştirip genç bir kadın girişimci olarak böyle bir butik sahibi olduk ve işlerimizi ilerletip aynı zamanda tekrar hayalini kurduğumuz butik üzerine yoğunlaştığımız bir tasarım gerçekleştirip bu projeyi de devreye sokmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin 81 iline ürünlerimizi gönderiyoruz ve aynı zamanda yurt dışına da açılmayı hedefliyoruz. Bu olaydaki tüm faaliyet ve hizmetleri Ayşe Hanım'dan dinledik elbette. Gerçekten çok da güzel butiğimizde çok da keyifli bir program hazırladık. Peki Ayşe Hanım, ürünlerimizin kalitesine, kumaşlarımızın kalitesine biraz da değinelim istiyorum. Abiyeden cekete, ceketten pantolona, pantolondan gömleklere kadar her şey var bu butikte. Biraz da sizden dinleyelim detaylı bir şekilde butiğimizin faaliyetlerini.
Yüksek kalite her tür kumaştan kıyafetimiz mevcuttur. Abiyeden tutun da pantolona, pantolondan ceketli takıma, ne bileyim taytından bluzuna, trenç kotuna vesaire, büyük bedenine varana kadar her tür kıyafetimiz mevcut. Bunların hepsini ben kendim İstanbul Nişantaşı, Osman Bey, Osman Bey'de gidip kendim birebir seçip kombin yapıp o şekilde getiriyorum.
Bizzat ellerimizle seçiyoruz müşteri kalitemiz ve memnuniyetimiz açısından.
Evet, tabii ki, tabii ki birebir seçiyorum, aynen. Birebir seçiyorum ve bu ürünlerimiz de üretici garantilidir aynı zamanda. Üreticilerimiz garanti vermiştir. Ve aynı gün bu ürünlerimiz aynı gün kargo avantajlarıyla müşterilerimize yani aynı gün kargo ve yapabiliyoruz.
Çok güzel. Aynı gün teslimatımız da var yani.
Aynen, aynı gün teslimatımız da olabiliyor. Müşterilerimizin memnuniyeti tabii bizim için çok önemli.
Herhangi bir sorun, problemle karşılaştığımız zaman bunu müşterilerimize nasıl yönetebiliyoruz? Yani iletişimi koparıyor muyuz elden? Bu kriz dediğimiz anı nasıl yönetime kavuşturabilirsiniz?
Müşterilerimize tabii ki memnun kalmadıkları bir şeyde kumaş hususunda, elbise hususunda bugüne kadar yani 8-9 aydır şu anda hizmet veriyorum ama hiç öyle bir sorunum olmadı. Çünkü ürünlerime gerçekten kalitesine güveniyorum. Olduğu zaman da zaten üretici garantili demiştim ya, üretici firmalarımıza iletiyoruz ve değişimini sağlayabiliyoruz. Hiç sorun yok yani.
Bunu da bu şekilde yönetebiliyoruz aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgileriniz için. Peki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Türkiye'nin 81 iline hizmetlerimiz mevcuttur. Buradan bütün bayanlara sesleniyorum.
Kadınlar ekran başına.
Aynen. Trendyol, hepsi burada gibi adreslerden Ayşe Tetik Moda'ya girerek bu hizmetlerimizden faydalanabilirsiniz. Ayrıyeten Konya'daki hanımlarımızı butiğimize bekliyoruz efendim. Bir de son kez bir söz söylemek istiyorum. Bir kadının cesareti çoğu erkeğin gölgesinden daha büyüktür.
Ayşe Hanım'ın cesaretinden de belli olduğu gibi sözüne de katılıp mesajınızı biz buradan ilettik diyoruz. Böyle güzel bir butikten alışveriş yapmak istiyorsanız sadece butiğimize gelmeniz değil, Türkiye'nin 81 iline de hizmetlerimiz mevcut. Amazon, Trendyol, Amazon'a daha yeni giriş yapacağız ama tüm pazar yerlerinde güzel butiğimizden alışverişlerinizi yapabilir. Buradaki güzel kıyafetleri tek tek deneyebilirsiniz. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Sizi bir sonraki durakta selamlayacağız ve hoşça kalın diyoruz.